Yıl 47'ydi, sonbahardı. Üstümde başka gök, başka bulut. Cebimde param vardı. Tramvaylar, taksiler emrime hazır. Durağım İstanbullar, Ankaralardı. Yıl 47'ydi, sonbahardı. Demiri büken ellerim, üzüm gibi saçım vardı. Bir güzel geçse sokaktan, içim aşkla dolardı. Yıl 48 mevsim sonbahar. Ankara'nın taşına bak, neden böyle gözlerim dolar? Neydim, ne oldum, ne olacağım? Şu feleğin işine bak.